Cengiz 26 yaşındayken İrfan'ın yaşı 17'dir. Buna göre İrfan Cengiz'in yaşına geldiğinde, yani İrfan 26 olduğunda gördüğünüz gibi 9 sene geçti. Cengiz 35 olur. İkisinin yaşları toplamı kaç olur diyor. 35 ile 26'yı toplarsak cevap 61 olarak bulunur. Ferdi ve Melih'in yaşları toplamı 42'dir. Melih Ferdi'nin yaşındayken Ferdi 12 yaşındaydı diyor. Şimdi Ferdi ve Melih adında iki kişi var. Ferdi X yaşında olsun, Melih 42 eksi X yaşında olsun. Diyor ki Melih Ferdi'nin yaşındayken, yani Melih X iken bu kadar zaman önceye gideceğiz. Aradaki fark nedir? 42 eksi 2x. Bu kadar yıl önceye gidersek x'ten 42 eksi 2x'i çıkarırsak 3x eksi 42 yaşında olacaktı. Ki o da 12'ymiş. 3x 54'ten x 18 olarak bulunur. Soru bize ne diyor? Ferdi Melih'in yaşına geldiğinde şu an Ferdi'nin 18, Melih'in 24 olduğunu biliyoruz. O halde bu 24 olduğunda Melih 30 yaşında olacakmış arkadaşlar. Ayşe'nin yaşı Banu'nun yaşının iki katı, Canan'ın yaşının yarısına eşittir. Ayşe, Banu, Canan. Yani Banu x ise Ayşe 2x, Canan 4x olmalı arkadaşlar. Banu Ayşe'nin yaşına geldiğinde, Banu Ayşe'nin yaşına geldiğinde yani bu 2x olduğunda bu 3x olacak. Bu 5x olacak. Üçünün yaşları toplamı 120. Yani 10x 120 ise aslında x 12'dir. Ayşe Banu'dan kaç yaş büyüktür? Aradaki yaş farkı x idi. Yani cevap 12 olmalıdır. 2000 yılında doğan Özgür, 1980'li yıllarda doğan Hilal'in şimdiki yaşına geldiğinde Hilal'in yaşı doğum yılının rakamları toplamına eşit olacakmış. Şimdi aradaki yaş farkına bakalım arkadaşlar. 2000 yılında doğmuş, o da 1980'li yıllarda, yani 1980 artı A olarak düşünürsek 20 eksi A yıl fark var. Özgür, Hilal. Yani Özgür X yaşındaysa Hilal X artı 20 eksi A yaşında olmalı. Şimdi diyor ki bize Özgür o yaşa gelsin. Yani X artı 20 eksi A yaşına gelsin. Ne olmak zorunda arkadaşlar? Ne kadar süre geçmek zorunda? 20 eksi A yıl geçmeli. O zaman bu x artı 40 eksi 2A yaşında olur. Ki bu neymiş? Hilal'in yaşı doğum yılının rakamları toplamına. Doğum yılı neydi arkadaşlar? 1980'li bir de A'sı vardı. Yani 18 artı A'ya eşit olmalıymış.
Bize bunu söylüyor. Buradan düzenlersek biz x'i ne buluruz? 3a eksi 22 olarak buluruz. Şimdi mantığa göre zaten a 7 olamaz. 3 kere 7 21 oluyor arkadaşlar. 22'den küçük. A demek ki ya 8 ya da 9. O halde A'nın alabileceği farklı değerler toplamı 17 olarak bulunacaktır. Geçelim 5. soruya. Yukarıda Arda, Burak ve Can'ın şimdiki ve T yıl sonraki yaşları gösterilmiştir. Şimdi Arda A, Burak B, Can C yaşındaymış. T yıl sonraki yaşlara bakalım arkadaşlar. Şimdi Can T yıl sonra A yaşındaysa demek ki A C artı T olmalı. Bu şekilde baktığımızda Burak B yıl sonra C yaşındaysa bu da B artı T olmalı. O halde bu da zaten A artı T'de. B artı C. Yani B ile C'nin toplamı A artı T. Şimdi B zaten B olarak yazalım. C'yi B artı T olarak yazalım. Ardından ne biliyoruz? A'nın da ne olduğunu biliyoruz. C artı T var ya da bunu A artı T olarak yazarsak T'ler gitti. Aslında A'nın 2B'ye eşit olduğunu biliyorum ben. Şimdi A 2B ise buradan neler söyleyebiliriz? Ona bakalım. A'nın 2B olduğunu biliyorum. Daha sonra yerlerine yazarak B ve C'nin de ne olduğu hakkında yorum yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi şuradan devam edersek şuradan T neye eşittir? C eksi B'ye. Yan tarafta T neye eşit? A eksi C'ye. A neydi? 2B. O zaman 2C eşittir 3B diyebiliriz arkadaşlar. 2C 3B'ye eşit. O halde biz buradan şöyle bir şey desek. B aslında 2'nin katı. C 3'ün katı olur. Otomatikman A da 4'ün katı olur. O halde bu mantığa göre biz şunu söyleyebiliriz. B neydi? 2'nin katı. C 3'ün katı. A da 4'ün katıysa T aslında K'ya eşit. Yani C aslında 3T'ymiş. Sonra hangisi T olabilir diyor. O halde bu değerleri tek tek yerine koyarsak C bölü 3 zaten C 3T'ydi. 3T bölü 3 T olarak bulunabilir. Altıncı sorumuza bakalım.
Arda, Berk ve Cem isimli 3 kardeşin farklı yıllarda çekilmiş olduğu fotoğraflar yukarıdaki gibidir. İlk fotoğrafta en küçük kardeş Cem 2 yaşındaymış. Burada Cem 2 yaşında. Aradan dikkat ederseniz 1980'den 1997'ye, yani nereye gidiyor? 9 yıl sonra. Demek ki bu en küçük kardeşi burada 11 yaşında olmalı. Sonra bir 7 yıl daha geçerse şurada da 18 yaşındadır o halde. Bunu biliyoruz. Ardından Cem ilk fotoğraftaki Berk'in yaşına geldiğinde ikinci fotoğraf. Demek ki Berk ilk fotoğrafta 11 yaşındaymış. Burada 11 yaşındaysa demek ki burada 20 yaşında. Burada 20 yaşındaysa burada da 27 yaşındadır. Daha sonra ne demiş bize? İkinci fotoğraftaki Arda'nın yaşına geldiğinde üçüncü fotoğraf çekilmiş. Demek ki Arda burada kaç yaşında olmalı? Hemen onu söyleyelim. 18 yaşındaymış. Üçüncü fotoğraf çekilmiş. Onu söylüyor bize. Buna göre diyor ki hangi yılda üçünün yaşları toplamı 94'tür diyor. Şimdi üçünün yaşlarının toplamı 94 olmasını istiyor. Şimdi bu yılda toplamımız ne kadar arkadaşlar? 49. Her biri x yıl büyüdü. Ve toplamın 94 olmasını istiyor. Demek ki 3x 45'ten x 15. Demek ki 97'den 15 yıl sonra, yani 2012 yılına gittiklerinde bu mümkün olacakmış arkadaşlar.